Bu videoda Burak'la beraber PES'in Template Fun modunda yaşadığımız anları ve salaklıklarımızı izleyeceksiniz. İyi seyirler diliyorum. Aha, iç size bunlar kim? Aga kek, aga PL'li logosu varsa kesin bu arada bu şeydir kanka. Bunda kesin Epic vardır. Epic.
Bombacı, 4 bombacı vardır.
Ne?
4 tane bombacı vardır.
Bizde ne var? Elimizde bir hiç var.
Bir de John Duran var.
Lewandowski.
John Duran daha iyi.
Lewandowski. Kanka yani keşke diğer hesabıma geçebilsem. Aha. Ya bizde de yine bir şeyler varmış ya.
Tane Epic var en azından.
Yani aynen.
Kadromuz hiçbir izi buldu mu? Buldu.
Aa ama ya. Üf, sen lider olmuşsun.
Oo, ha bakma onlar kadroya.
Bekle.
Bakma kadroya.
Ananı avradını. Aa kanka, stoperdeki beyefendiyi görüyor musun? Stoperdeki beyefendiyi. Ananı avradını. Beke bak kanka. Sol beke bak. Kanka reis hatırladı.
Neymiş? Ben size diyeyim bu adam.
Kanka adamın yedeklerinde 105 Griezmann var.
Oha. Tony adam.
Kanka oğlum Bellingham'ın yedeklerdeki Bellingham'ın yanındaki adam niye Arda Turan'a benziyor?
Kanka Tony adam mı?
Dedim ben daha demin zaten. Kanka oğlum Neymar'ın üstündeki adam niye şeye benziyor? Arda Turan'a.
Kanka bu videoya kaç like gelecek?
Kanka kaç like gelsin?
12.500.
Oha.
30 like gelsin.
30 mu? Bence 31. <laughs> Evet arkadaşlar, 31 like de yeni bölüm. Hadi bak. Kanka bir vardır 3500 4000 bence. Instagram, YouTube. Bakacağım lan.
Maç geçmişinden gördüm.
Burak defans alsana kanka.
Yeni stadımız.
Bir tık defans alsana.
Bekle, verme pas.
Cavani bir bok yap artık.
Tamam. Hadi indirdin Cannavaro.
Sen de. Rafa. Ella.
Sil.
Rafa Ella. Ananı.
Allah.
<clears throat>
Oo.
Ne? Burak ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Burak?
Adam yerde kaldı lan.
Kanka.
Sakatlanır inşallah.
İnşallah. Kanka adamın adamını kıydın. Kanka nasıl kıyabiliyorsun o çocuğa? Küçücük çocuk da o da. <laughs> 15.
Tedavi görüyor. Kırmızı kart yedik.
Kanka nasıl kıyabiliyorsun? Cınanator, Cınator. Ananı avret.
Uy. Oliver helal. Tamam tamam hadi.
Kanka ödüm koptu. Oliver mı? Ha Oliver Kahn'dı doğru. Oğlum iki kişi pres yapıp alamadık ya topu. Kanka yiyecektik bu arada az kalsın. Burada annem aradıktan sonra Burak'ın sesini kayıt almamaya başlıyor. O yüzden burada sadece benim sesim olacak ama ikinci maçta Burak'ın sesi devam edecek. Bakarım. Ya! Ya! Hayır, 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 hayır. Hayır. Hadi. Uf hadi. Hadi lan. Ya! Ananı çok yanlış müdahale. İki mal. <laughs> İki mal nasıl oynar amına? İki mal nasıl oynar adlı çalışma. Burak. Yapma biteriz. Burak orta çok boş kalır Burak yapma biteriz. Oğlum baskı atamıyorum. Baskı atamıyorum kanka baskı atamıyorum. Evet tamam şimdi atıyorum. Oğlum. Neyse top geçseydi de alıyorduk. Oynamayı unuttum. Anlık bir oynamayı unuttum. Rafinha, Rafinha, Rafinha. Tut onu! <laughs> Kanka pardon. Kanka geçme. Hadi lan!
Ya! Ya adamın adını da yanlış söyledin amına koyayım. Rafael Leno dedin oğlum adama. Hayır. Bak iyi izle bak, korneri iyi izle bak. Bak. Ananı avradı. Burak. Burak sen içeriği tut. Hoca düdük oh. Oh. <laughs> Ay. Hadi. Hocam. Hayır. Aha. İkinci maçımızda da Burak'ın sesi gelmediği için yeniden sabah videoyu çektik. Yani bu kayıt sabah çekilmiş bir kayıt, haberiniz olsun.
1200 like.
<laughs> Oğlum onu zaten bir önceki şeyde söyledin yani. Bir şey diyeceğim.
Olmaz mı?
Bu karşı rakibe baksana. Momentum yapıyorlar.
Bu ne oğlum?
<laughs> Daha yeni anladım.
FETÖ'cüler ya. Ben şu FETÖ'cüyle video çekiyorum.
Benim ne?
Bir şey demedim kanka, şaka yaptım.
Kanka seni var ya. Ronaldinho, Ronaldinho ananı.
Ben yat lan aşağı.
Momentum yaparsınız ha. Onuna böyle girerim aslan parçası.
Yat lan aşağı. Bakın ya.
Burak kanka boş buldun her yerde kay kanka.
Yat aşağı.
Uf.
Helalsin. Hoca bak avantajı oynatmıştı.
Hoca. O indiriyor elini kolunu.
Avantajı oynat.
İndiriyor elini kolunu hoca.
Rövaşatayla uzaklaştırmışsın bir de.
Hadi ya. Bir gol mol olsun, bir şeyler olsun.
Yemeyelim ama.
Evet de biz atalım yani, kapak fotoğrafı lazım.
Ve kale deneyecek. Türkan kale deneyecek.
Ne diyorsun ya? Ödegaard.
İçine yiyebilirim. Enayi geçiremedim.
Oğlum uf, denemeye bak be. Abi girer misin şuna lütfen?
Abi.
Orkun. Bu adam en son kırmızı kart değil miydi? Havalandırdı.
Kanka uzun atma böyle ya.
Şöyle verdim beke.
Daha yerden pası alamıyoruz. Uzun mu alacağız?
Abi böyle momentum gelmesi çok kötü oldu.
Oha! Hocam ama yani ya moment.
Abi normal maç oynayakalım böyle. Rafael Leao ta geriye geldik hemen.
Oğlum koşmuyor koşmuyor. Ya da
Kanka. Çıkarma şu kaleciyi artık ya, çık.
Kanka bu sefer harbi yapmak zorundaydım yani. Devamında kimse yoktu.
Ya bendeki topu niye kaydın? Onu düşünüyorum şu an.
Kanka pardon. Kanka çok özür dilerim.
Skorbette sana 100'den fazla puan vermez bence.
Sanki sana çok verir. Çok bok yaptın sanki. Abi momentum.
Ben bendeki topu kaymıyorum hele şunu.
Ya kanka ben sen topu al.
Ya.
Tam ben kaydığımda sen topu al. Bak abicim.
Ya.
Çıkartmadım.
Tamam.
Yaz.
Ya neresi faul bunun lan?
Siktir piç.
Tamam bak pozisyon devam ettikten sonra biraz geç söylüyor, fark ettin mi?
Harbi ya bir saniye aga. Bir saniye.
Dur bunlar denerler bana.
Yemeyiz ya buradan da.
Yok kaleci şey olmaz da. Öyle bir şey yapmaz.
Ne?
Ne? Tamam momentum mu? Bu cidden momentum.
Abi de gol sevinci yapıyor piç.
Ya momentum değil mi şu? Tutuyor oğlum kale, adam elinden nasıl kalecinin içinden yıkılıyor ya?
Oyeler. Lan! Şu kanka yarım saattir şuta kanka yarım saattir şuta basıyorum gitmiyor.
Ya ne yaptın ya? Onu harbi. O nasıl oluyor? Ya. Yani oğlum bu nasıl faul oluyor ya?
Abi bak. Ben muhakeme yani azıcık faul verme bari ya. Faul verme bari. İyi kart yememişiz.
Ben kaleciyi milleşten çıkarım. Yedik. Ne yapayım ben bunu?
Kıs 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 kıs. Kanka biraz.
Tam top bizde olan topu nasıl aldın?
Ya!
Bilir. Hadi artık ver şu pası. Hadi.
Ne alaka hoca ya? Ben oraya mı atmak istedim?
Şimdi kazanınca bunlar seviniyor ya.
Bir saniye.
Cavani'yi sok.
Bir saniye. İlk öncelikle şu Ronaldinho bir bok yapamadı. Ben Ronaldinho'yu çıkartmak istiyorum. Buraya. Var. Neden?
Çek. Kanka çok fazla şey var. Şu an veremem.
Gel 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 gel.
Şu an verebilirim.
Lan oğlum.
Kanka
Dokunmuyor. Gitmiyor. Gitmeye bile çalışmadı. Ya.
bak depar basamıyoruz biz. Depar basınca bize pas atmak yasak.
Çok pis baskı var.
Bas Cavani. Bas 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 bas.
Sende.
Bas oğlum bas bas çabuk.
Mbappe.
Susunlar, böyle sesinizi geçeceksiniz. İlk isabetli şutumuza golü bulduk.
Çok iyi. Sal sal sal. <laughs>
Böyle patlattık.
Kanka niye salmadın ya?
Oyuncular yorulunca göreceğim dedim ben bunları.
Kanka keşke salsaydım bana.
Kanka bilmiyorum, öyle denk geldi.
Neyse tamam. Sorun yok. Ama üçüncüyü atarsak bana salacaksın.
Ya bak öyle tek başıma gidersem öyle offside olursa salmam.
Offside'de değildim daha demin.
Oğlum biz defansta iki tık değil miyiz lan?
Siktir piç. Ne? Ne? Ne?
Penaltı yok değil mi?
Ne? Ne?
Kanka. Kurtaracağız, kurtaracağız. Bunlar orta atacak, dikkat et bence. Kim kurtarıyor? Orta bence, orta sen bilirsin ama.
Tamam kalıyorum ortada, hiçbir yere kıpırdamıyorum.
Allah yardım etsin.
İşte bu. Adamsın.
Çünkü bak bunlar 104 Vitinha falan. Bunlar bize şimdi enayi falan sanacak, atlayacağız falan sanıyorlar. Dur dur. Tamam dur.
Tamam çok pis.
Yeme yeme yeme.
Tamam comeback attık. Tamam bir tane de ben gol atsam çok güzel olur yani, videoda gol atamadım da.
Momentum saldırıyor bize kanka.
Kanat oynayın lan. Geçse çok iyi olur ama.
Ya nasıl? Top geçti bana.
Bu sefer geçecek. Oldu.
Kalecinin eline geçti. Abi son dakikada bir tane yapıştırmamız lazım abi.
3-2 olsun şu maç hadi ya. Yonduran çıksaydı bir tane maçı anımsatacaktı da. Kanka aynen. O frikikten yediğimiz gol çok berbat.
Artı 5 falan, artı 5 falan.
Şunu al. Havertz neredesin?
Çok kanka çok gerideydi, çok gerideydi.
Ne? Hı. Tamam hadi. Son hocam son hatamızı berbat ettin ya.
Ya üf, neyse neyse. Çok güzeldi.